Atlas T V'ye hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Böylece daha fazla içerik üretmem için bana destek olabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Türkiye'nin en büyük yangın felaketleri. Bugün sizlerle beraber ülkemizin yüreğine ateş düşüren, iz bırakan olaylara, yangın felaketlerine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Her bir yangın ardında sadece küllerini değil, aynı zamanda unutulmaz dersleri ve derin acıları da bıraktı. Bu acıları bir daha yaşamamak, gelecek nesillere daha yeşil bir Türkiye bırakabilmek için geçmişin ateşinden ders çıkarmak zorundayız. Şimdi hep birlikte bu felaketlerin izlerini sürelim ve neler yapabiliriz, nasıl önlemler alabiliriz, bunları konuşalım. iki bin yirmi bir yazı, sıcak hava dalgasının etkisi altındaki Türkiye'de güneş adeta öfkesini yeryüzüne yağdırıyordu. Marmaris'in yemyeşil ormanları turkuaz deniziyle buluştuğu o cennet köşeler bir anda alevlere teslim oldu. Rüzgarın da etkisiyle hızla yayılan alevler önüne kattığı her şeyi yutuyor, gökyüzünü kapkara bir duman tabakasıyla örtüyordu. İtfaiye ekipleri, gönüllüler cansiperane bir mücadele veriyor, alevlere karşı amansız bir savaş veriyordu. Günlerce süren çabaların ardından yangın kontrol altına alındığında geriye sadece küle dönmüş ormanlar ve tarifsiz bir acı kalmıştı. Bir canımızı daha bu yangında kaybettik. Marmaris yangını, doğanın gücü karşısında ne kadar aciz olduğumuzun ve ihmalkarlığın bedelinin ne kadar ağır olabileceğinin acı bir kanıtıydı. Antalya, Manavgat. Turizmin kalbinin attığı, her yıl milyonlarca insanı ağırlayan bu güzel memleket, iki bin yirmi bir yazında hiç beklenmedik bir felakete sahne oldu. Kuru otların tutuşmasıyla başlayan yangın, rüzgarın etkisiyle bir anda kontrolden çıktı ve devasa bir alana yayıldı. Alevler, ormanları, evleri, iş yerlerini yutuyor, önüne çıkan her şeyi yakıp geçiyordu. Yangın söndürme ekipleri havadan ve karadan müdahale ediyor, alevlere karşı canla başla mücadele ediyordu. Manavgat yangını, Türkiye tarihinin en büyük orman yangınlarından biri olarak kayıtlara geçti. Yangında üç vatandaşımız hayatını kaybetti. Manavgat yangını, doğanın bir anda nasıl kontrolden çıkabileceğinin ve felakete dönüşebileceğinin en acı örneklerinden biriydi. Ege'nin incisi Kuşadası. Tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü bu şirin tatil beldesi, bin dokuz yüz seksen beş yılının sıcak bir yaz gününde büyük bir felakete sahne oldu.
Çıkan orman yangını, rüzgarın da etkisiyle hızla yayılarak yerleşim yerlerini tehdit etmeye başladı. Yangın söndürme ekipleri ve gönüllüler alevlere karşı canla başla mücadele etti. Ancak yangın Kuşadası'na büyük bir yara bırakarak kontrol altına alınabildi. Ormanlık alanlar kül olurken turistik tesisler ve evler de büyük zarar gördü. Ancak en acı kayıp, yangını söndürmek için canla başla mücadele eden on dört askerimizin şehit olmasıydı. Kuşadası yangını, yangınların sadece maddi hasara değil, aynı zamanda telafi edilemez can kayıplarına da yol açabileceğinin acı bir örneği olarak hafızalara kazındı. iki bin yirmi yılının kavurucu sıcaklarında Hatay'ın Belen ilçesi alev alev yanıyordu. Çıkan orman yangını hızla yayılarak yerleşim yerlerini tehdit etmeye başlamıştı. Rüzgarın etkisiyle kontrolden çıkan alevler ormanları, tarım alanlarını ve evleri yutuyordu. Yangın söndürme ekipleri havadan ve karadan müdahale ederek alevlere karşı amansız bir mücadele veriyordu. Günler süren çabaların ardından yangın kontrol altına alındığında geriye harabeye dönmüş bir doğa ve derin bir yas kalmıştı. Hatay yangını, ülkemizdeki orman yangınlarının boyutlarını ve yol açabileceği yıkımı bir kez daha gözler önüne serdi. Yangının çıkış nedeni olarak elektrik hatlarındaki arıza gösterildi. Bu olay, altyapı eksikliklerinin ve ihmalkarlığın nelere mal olabileceğinin acı bir kanıtıydı. iki bin yirmi beş yılı kış ayları, Bolu'nun eşsiz doğasına kurulmuş bir otel, ne yazık ki bir faciaya sahne oldu. Gece geç saatlerde başlayan yangın, otelin üst katlarına hızla yayıldı. Alevler yükseldikçe, otelin içinde mahsur kalan insanların çığlıkları yükselmeye başladı. İtfaiye ekipleri olay yerine sevk edildi, ancak yangının boyutu ve otelin konumu nedeniyle müdahale zorlaşıyordu. İnsanlar çaresizce pencerelerden yardım bekliyor, dumandan etkilenenler ise nefes almakta güçlük çekiyordu. Yangın söndürüldüğünde geriye küle dönmüş bir bina ve yetmiş altı kişinin hayatını kaybettiği yürek burkan bir trajedi kaldı. Bolu Otel yangını, yangın güvenliği konusundaki ihmallerin ve denetimsizliklerin ne kadar ağır sonuçlar doğurabileceğinin acı bir örneği olarak tarihe geçti. Evet arkadaşlar, bugünkü Atlas T V yayınımızın sonuna geldik. Gördüğümüz gibi yangınlar ülkemizin kanayan yarası. Bu felaketlerden çıkarılacak dersler var, alınması gereken çok önemli önlemler var. Unutmayalım ki gelecek nesillere daha yeşil bir Türkiye bırakmak ve bu acıları bir daha yaşamamak bizim elimizde. Atlas T V'den bugünlük bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.